Dog House oynayacağız. Bakiyemiz bin sekiz yüz lira arkadaşlar. Bugün biraz delilik yaptım. Buna alışmadınız biliyorum, ben daha önce yüksek bakiyelerle oynamadım. En fazla dört buçuk lirayla oynamıştık. Bugün şansımızı deneyeceğiz. Dog House güzel bir oyun. Batırır da çıkartır da arkadaşlar. Kaybettim. Yani bu, bu oyunda çok kaybettim. Onu itiraf edeyim size. Ama bugün şansımı deneyeceğim. Olumlu hissediyorum. Elektrik var bugün bu oyunda. Bakalım elektrik girmesin bir yerimize de. Güzel. Burada güzel bir şeyler verecek. Çünkü köpek var başta. İki tane de çarpan verdi yan yana. Bu şeyi biraz zor veriyor arkadaşlar. Bakalım bunda verecek mi? Saç yoldurur bonus verene kadar. Bize saç yoldurmadan vere, verecek mi? Bunda da yine el müdahaleleri yapıyorum arkadaşlar. Bunda deneyin. Yani yakalayabilmek için el müdahalesi olsun bunda. Bu oyunda bir liraya bin lira aldığım da oldu arkadaşlar. on liraya hiç alamadığım da oldu. Ama bugün iyi şeyler hissediyorum bu oyun hakkında. Saat güzel. Bonus geldi arkadaşlar. Bu bonus sürpriz gibi bir şey oldu. Çünkü biraz zor geliyor bu bonus bu Dog House'ta. Bonus geldi. İnşallah şuradan da güzel bir e, freespin alırız. Yani on on iki falan alsak güzel olur. Yani sekiz, dokuz, yedi, dokuz güzel. on üç geldi arkadaşlar. Güzel. on üç güzel bir sayı. Hani en azından yediden altıdan iyi. Zaten altı falan vermiyor. En düşük sanırım yedi falan veriyor. Güzel. Şuradan dokunalım. Oyun sesi tekrardan kapalı arkadaşlar. Oyun sesi benim sesimi bastırdığı için kapatıyorum. Bazı arkadaşlar diyor yok başkasının videosuna ses ekliyormuşum bilmem neymiş. Zaten beni tanıyan arkadaşlar biliyor. Ben de o arkadaşa söyledim. Bir videomda daha söyledim yanlış hatırlamıyorsam. Dedim o videoyu bul bana. Buraya paylaş. Ben linç yemeye razıyım yani. Süper verdi, güzel.
Süper ve üç yüz yetmiş dört lira. Güzelsin. Sanırım arkadaşlar şuradaki e, bakiye ile başlamıştık. bin sekiz yüz küsürle başlamıştık. Şu anda e, kazandıklarımız, o son kazandığımız yüz yirmi beş lira bizi kurtardı. Şu anda kazandıklarımız kar olacak arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Şu anda süper gidiyor hatta. Burada da arkadaşlar şu üç ile ikiyi e, el müdahalesiyle yakaladım. Mega verdi. Bakalım Mega'da ne kadar alacağız. Arkadaşlar bu para atıyor ya. Seviyorum. Basacağım şimdi. Güzel. iki yüz on altı lira verdi Mega'da. Tabi arkadaşlar sağdaki soldaki sembollere göre. Buraya şu süslü köpek var ya. Süslü köpek ya da koca kafalı köpek ya da bunlar verdiği zaman güzel veriyor. Mega'ya giriyor. Bakalım bu Mega'dan ne kadar verecek. Ama her taraf köpek olsaydı çok süper bir para alacaktık. Yine kötü değil arkadaşlar. Burada gördüğünüz para hepsi karımız olacak. Güzel. Son spini de çevirdik. Arkadaşlar e, şansımı fazla zorlamayacağım. Zaten bu da benim en yüksek kazandığım oyun videolarımın arasında. Oyunu izlediğiniz için, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Oyunu burada sonlandıracağım. İzledikten sonra takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağı güvenilir sitelerin adreslerini